Evet, ikinci ilahimiz arkadaşlar. Bu aşk bir bahri ummandır. Bunun son kısmını okuyoruz. Salavatla alakalı yine olduğu için. Evet. Ben nasıl okuyorsunuz? Salatullah, selamullah. Salatullah, selamullah. Tekrar. Salatullah, selamullah. Tekrar. Salatullah, selamullah. Ben dinleyin. Aleyke ya Resul, Resul. Orada ne yapıyor? Re bemol, yani saba geçişi yapıyor. Aferin. Aleyke ya Resul Allah. Evet. Aleyke ya Resul Allah. Aleyke ya Habiballah.
Aleyke ya Habib.